Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalımın ikinci videosundayım. Arkadaşlar bugün hesabımızı 8000 kupaya kazacağız sizlerle beraber. Şöyle ilk maçla hemen uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar beni ilk defa izleyenler varsa kanala abone olup videoda like atmayı unutmasınlar. Şöyle şurayı da açarsak daha rahat oynarız. Evet, ilk golümüzü attık arkadaşlar. Buralar zaten kolay kupalar. Şimdi diğer ele başlayalım. Buraları ben hızlıca geçeceğim arkadaşlar, çoğu yeri. Ki video uzun olmasın diye. Aa, atamadım ya. Arkadaşlar gol attığım zaman oyunu devam ettirdim. Şöyle şimdi ikinci gole gidiyoruz. Hızlı bir şekilde attık ve bitti oyun. Arkadaşlar oyun sesini açık duymak istiyorsanız söyleyin yorumlara. Hatta açalım, belki isteyenler vardır. Buradan ödüllerden kutu gelmiş, onu da açalım. Evet, yine bir şey çıkmadı. Hemen başlayalım. Arkadaşlar böyle yerlerde çoğunlukla durdurup başlatacağım videoyu. Çünkü video çok uzun olduğundan sonra izlemiyorsunuz. Arkadaşlar bu maç bittikten sonra ben videoyu yine durduracağım. Frank'i 10 rütbeye yakın yaptığım zaman da videoyu başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Frank'i 7 rütbe yaptık, hatta 80 kupa. Yani bayağıdır oynuyorum. Tabii ki videoyu durdurdum ama ben zaten sizi sıkılmayın diye 2-3 el oynadım, onu gösterdim. Şimdi buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Başka karaktere geçince bu elden sonra onda da 2 el oynayacağım. Sıkılmayın diye yine durdurup sonradan başlatacağım arkadaşlar videoyu. Evet, böyle ilk golümüzü de attık. Arkadaşlar hatta geçmişi de göstereyim, full zafer aldım. Zaten bu kupalarda kolay, hepinizin bildiği gibi. Daha çok video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup videoya like atın.
Evet, gol yeme ihtimalimiz yüksek. Mi yedik mi yedik. Arkadaşlar videoyu bir yere durdurdum da yine gol yiyeceğiz herhalde. Bunu kaybetmek istemiyordum ya aslında. Aa, yemedik zaten. Arkadaşlar böyle şeyler yaşanabiliyor. Kanka sen öldün, çık bence. Yo, onu ben yaşadım. Noob yazacaksınız yorumlara biliyorum ama olsun. Arkadaşlar bu maç bitmeyecek herhalde. Bu kupaya göre çok uzun sürdü. Kupaya göre yani. Oyunculuğumuzu limitli şekilde kullanıyoruz. O da ağladı artık şimdi, ağlasın. Bir zahmet. Ben de şu golü atayım ve bitti arkadaşlar. Şimdi geçmişimi göstereyim. Bakın şöyle. Bayağı zafer var. Bakın burada da 0 kupayken 8 kupadan böyle devam ediyor. Şimdi Piper'a geçelim. Burada da savaş topunda oynayalım. Arkadaşlar ilk gol attık. Şimdi ikinci gole gidiyoruz. Tabii ki 0 kupa olduğu için çok rahat bir şekilde oynuyoruz. Arkadaşlar ilk maç bitti. Biz diğer maça geçelim. Ondan sonra yine Piper'ı da 80 kupa yapınca başlatacağım yine videoyu. Böyle ilk golümüzü hızlıca attık. Yine şuradan şuradan şuradan. Aa, ultim de olmadı. Ben orta sahaya gelince video. Arkadaşlar orta sahaya gelince oyunu başlatacaktım da videoyu. Bizimkiler hemen attılar böyle ya. Biz Frank'i yaptığımız kadar Piper'ı da kasınca videoyu başlatacağız. Arkadaşlar şimdi de Piper'ı 86 kupa yaptık. Şimdi ne oynayalım? Zaten 8000'e az kaldı. Var mı oynasak? Biraz da yüksek oynayalım ya. Edgar'a da birkaç maç atalım. Ondan sonra Edgar'ı da yükseltelim. Başka bir karaktere geçelim.
Arkadaşlar bu ne ya? Of, tam dedim ki Surge AFK dedim. 2 3. Ya işte böyle. Oğlum bu ne diyor ya? Sırasıyla vallahi video çekiyorum. 1 2 3. Siz de kesin çiç. Üçüncüyü de kestik. Kill bende değil ama olsun, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar, arkadan şu ikisini kesersek üçüncüde sıkıntı çıkartmaz. Yanlış söyledim. Evet. İlk golümüz geldi şura. Daha aşağıda durabilir mi? Ha. Bizim Poco ne işe yarıyor ki yani? Can basma işe yaramıyor kesin. Boş boş duruyor yani. Bu arada o adamı yok ettiler lan. Abi yapma ya. Buradan nasıl kaybediyoruz? Arkadaşlar şimdi bir yere daha girdik. Of. Az önce girdik ya. Sıkıldım. Ay bir mermiyle ya. Bir mermi atabilseydim. Aa bu arada o şans ha. Şimdi gidelim de bir gol de biz atalım. O yine bana gelecek. Ama ölmedim, yine şanslıyım da. Gol yedik. Adam bir de dalga geçiyor orada. Sen öldün çık. Ama ben de öldüm. Ben de çıkayım.
Ben o kadar manyak mıydım ya? Neyse. Nita sen de ultini atsana kanka. Niye bekletiyorsun ayını? Biz Edgar'la maç alamayacağız, o belli oldu. Arkadaşlar yanlışlıkla bir daha bastım. Arkadaşlar bu maçı kazandık. Az önce yanlışlıkla tekrar vermiştim. Kimse basmadan ben de çıkışa basamadım. Bu video bu kadar olsun, devamını getirelim mi ya? Emz için yarın devam edelim arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bu kadardı. Yarın diğer videoda görüşürüz arkadaşlar.